Evet, akıllardaki sorulardan biri Chevrolet Epica nasıl arabadır? Chevrolet Epica bu fiyat aralığında alabileceğiniz en güzel araba diyebilirim. Bu zamana kadar çok çeşitli arabalara bindim. En iyisine de bindim, en kötüsüne de bindim. Ama bu fiyat aralığında binebileceğiniz en güzel araba bence Chevrolet Epica'dır. iki bin motor, dizel, altı ileri, otomatik. Bu akıllı ekran, bunlar da orijinal. Novitec firması bunlara özel bir üretim yapmış. Navigasyon, Bluetooth, geri görüş kamerası vesaire. Burada koltuk ısıtma. Burada elektrikli aynalar var. Bu otomatik aynaları kapatıyor. Aynaları kapatma tuşu. Bu sis farının düğmesi. Eğer arabayı geriye taktığınızda bu düğme sağda ise buradaki sağdaki ayna geriye rahat park edebilmeniz için aynayı aşağı doğru indiriyor. Ve bu sayede çok rahat bir şekilde park edebiliyorsunuz. Benim aracımda şu an katalizör iptali ve partik, e, başlangıç seviyesi küçük bir yazılım var. Eski halini bilmediğim için bu hali benim gayet hoşuma gidiyor. Herhangi bir performans sorunu yaşamıyorum. Mesela deneyelim. Şu an burası biraz eğim yukarıya doğru. Bilenler bilir, Güdülü geçtikten sonra Ankara yolu. Herhangi bir yol sesi yok. Sunroof var. Yokuş yukarı hızlanma bu şekilde. Farlar otomatik. Burada bir yağmur sensörü var. Bu da otomatik. İç ayna, dikiz aynası, o da otomatik. Yani araç resmen size hizmet etmek üzere gelmiş. Şoför koltuğu da elektrikli. Burada bir akıllı ekran var. Klimanın kontrol paneli. Burada da bir küçük yol bilgisayarı var. Ve burada bir pusula var. Solda yazan E, East'in, Doğu'nun Est.
Benim aracım deri koltuk. Bunlar zaten tek paket. Direkt en full olarak çıkıyor. Şurada bir televizyon anteni var. Bununla ilgili aslında bir fikir bekliyorum sizden. Zira şöyle göstereyim. Bir saniye, virajı aldıktan sonra göstereceğim. Aracın bu akıllı ekranında e, T V özelliği var. Araç durduğu yerde üç beş kanal çekiyor ama hareket halindeyken çekmiyor maalesef. Bu dikiz anteni, dikiz aynadaki anteni bir şekilde değiştirip daha kuvvetli bir anten alıp daha iyi görüntü almayı hedefliyorum. Bu konuda eğer fikri olan varsa sevinirim. Burada bir küçük saklama gözümüz var. Ruhsatınızı koyabilirsiniz, cep telefonunuzu koyabilirsiniz. İçinde kadife var, telefonunuzu çizmez. Burada dijital bir saat var. Bagaj içeriden açılıyor. Şurada görmüş olduğunuz küçük şu kol direksiyonun yükseklik ayarı. Direksiyonu gayet bakın çok rahat bir şekilde yukarı aşağı istediğiniz gibi oynatabiliyorsunuz. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Böyle gayet güzel oynuyor. Klima kontrol paneli böyle. Klima paneli de dijital. Buradan dereceyi azalttıkça bakın oradan otuz iki, otuz bir şeklinde düşüyor. Klima çift yönlü değil, tek yönlü klima. Burada dış sıcaklık sensörü var. Burada yol bilgisayarında depodaki kalan yakıtla gideceği menzili gösteriyor. Bu, e, seyahat boyu yaptığım ortalama hızı gösteriyor. Bu da iki saattir gidiyormuşum diye gösteriyor. Ben şu an uzun yolda olduğum için İstanbul Nevşehir arası gidiyorum. Uzun yolda hız sabitleme kullandım. Ortalama yüz yirmi yüz otuz, yer yer yüz kırk civarı seyrettim. Ama genelde cruise kontrolü kullandığım için hız sabitleme ile beraber yakıt tüketimi oldukça düşüyor. Şehir içi beş buçuk civarlarına düştü. Ama şehir dışı dokuz litreye yaklaşıyor.
Zira şöyle de yapabiliriz. Bakın, hız ibresi yüz kırktayken hemen hız sabitlemeyi aktif edelim. Buradan on tuşuna basıyoruz. Bu tuş içeride kalıyor. Ve bu alttaki set cost tuşuna bastığımızda orada yeşil bir lamba yanacak. Gördüğünüz yeşil lamba yandı ve araç hızı sabitledi şu anda. Hızı eğer isterseniz gaza basarak da artırabilirsiniz. Buradaki tuştan da basıp artırabilirsiniz. Ben şu an tuşa basarak artırıyorum mesela. yüz kırka kadar çıkıyorum. Şu anda araç yüz kırkta. yüz kırkta giderken, pardon yanlış, fazla gitmişim. yüz kırk dedim. yüz elliye kadar çıktım bir anda. Araç bir anda ani şekilde güzel hızlandığı için fark edemiyoruz. Burada radar var. İnşallah bizi radar çekmez. Muhtemelen çekmiş olabilir. Şimdi tekrardan sabitleyeceğim. yüz kırka sabitleyeceğim. yüz kırka sabitledim. Gördüğünüz gibi hız ibresi yüz kırkta ama devir ibresi iki nokta iki civarında. Bu şekilde olunca araç çok az yakıyor haliyle uzun yolda. Anlık tüketim var mı onu göremedim. Anlık tüketimi göremedim ama ortalama tüketim bu şekilde şimdilik. Silecek kolunda bakın burada altta bir off, auto, low ve high seçenekleri var. Farda da aynı şekilde. Yani araç karanlığa girdiğinde farları kendi yakıyor. Yağmur yağdığında da yine aynı şekilde silecekleri kendi çalıştırıyor. Ha, rakipleriyle karşılaştırırsanız tabii, tabii ki rakiplerinden oldukça geride. Ne var bu, bu grupta bunun rakibi? Honda Accord var. Ondan oldukça geride. Toyota Avensis var. Ondan da geride. Ama dediğim gibi bu klasmanda bulabileceğiniz en iddialı araç diyebilirim. En gösterişli araç diyebilirim. Benim aracım iki bin on bir model sedefli beyaz. iki yüz binde kilometresi. Bugün talihsiz bir arıza yaşadık.
Sabah altı gibi şarj dinamosunun üstüne mazot akmış. Akan mazot da şarj dinamosunun kömürlerinde fazladan sürtünmeye sebep olmuş ve kömürler bitmiş. Kömürler bitince marş dinamosunun kafasındaki sarı bakırları eritmiş. O şekilde olunca da mecbur araç burada şeyi yaktı. E, akü şarj lambasını yaktı ve şarj edemediğini belirtti. Şarj edemeyince bir yerden sonra araç yavaş yavaş sunduğu hizmetleri kesmeye başladı. Mesela ilk önce teyip gitti. Ondan sonra yavaş yavaş göstergedeki arıza lambaları yandı. İşte el fren lambası yandı, fren lambası yandı, E S P lambası yandı. Bir zaman sonra direksiyonu kesti. Direksiyonda elektrik desteğini kesti. Direksiyon, kara direksiyon Broadway gibi oldu. Ve en son ibreleri de durdurdu. Bütün ibreler sıfıra oturdu. Ondan sonra farları kapattım. O şekilde Düzce'de bir sanayiye gittik ve değiştirdik. Şarj dinamosunun e, elektrikçi yüz lira aldı. Tornacı yüz lira aldı. Madem şarj dinamosu sökülüyor, onları döndüren kayış da değişti. Kayışın eski olduğunu söyledi usta. O kayış da değişti. yüz lira da o aldı. Marş dinamosunu söken biraz fazla aldı. O iki yüz aldı. Ee, bu marş dinamosuna kömürü takan adam da o da kırk lira aldı. Yani toplamda bir altı yüz kırk lira civarı bir maliyeti oldu bu işlemin. Ama yine de herhangi bir olumsuz bir durum yok. Araba hala çok lezzetli, hala çok keyifli. Herkese tavsiye ederim. Düşünmeden alın. Başka arabayla ilgili sormak istediğiniz soru varsa seve seve yardımcı olmak isterim.